Gezgin Öğretmen bugün Kütahya Kalesi'ne geldi. Kale güzel, şehre hakim bir tepede kurulmuş. Şöyle kaleye varmadan bir çekelim dedik önce. Burası, bu yol kaleye gidiyor, Kütahya Kalesi'ne. Gerçekten manzara güzel. Şöyle bir Kütahya'yı kaleye varmadan göstereyim ben izleyicilerime. Kaleden de ayrı çekeceğiz şimdi. Evet, Kütahya'da bugün güneşli bir gün hakim. Çevrelerde, ilçelerde bulutlu gördüğünüz gibi. Evet, kale yolundan Kütahya'nın görünüşü, Kütahya manzarası. Şöyle bir değişik açıdan yine Kütahya Kalesi'ne. Evet, gezgin öğretmenin aracı burada gördüğünüz gibi. Orman çevrili etrafında kalenin harika bir manzara var. Yukarıda devam edeceğiz. Evet, değişik açılardan kaleye çıkarken Kütahya manzarası. Gezgin Öğretmen bugün Kütahya Kalesi'ni geziyor. İzleyicilerime değişik açılardan Kütahya'yı göstermeye çalışıyorum şu anda. Evet, karşıda da gördüğünüz gibi beyaz olan bina Kütahya Şehir Hastanesi. Şöyle harika manzara gerçekten. Manzara mükemmel. Dağ manzarası da var gördüğünüz gibi harika. Eski Kütahya. Şöyle bak kaleden, kale yolundan. Diğer taraf modern Kütahya'ydı. Burada eski yerleşim yeri gördüğünüz gibi harika. Ormanın eteğinde, kalenin dibinde evler var gördüğünüz gibi harika yer. Oksijen bol. Mis gibi oksijen her yer.
Kütahya'nın suları da güzel. Şurada bir çeşme gördük kale yolunda. Çeşmenin suyuna da bakacağız bir. Çeşmeden suyumuzu da doldurduk. Ben sonra size söyleyeceğim. Evet, şu an Kütahya Kalesi'nin içindeyiz gördüğünüz gibi. Şöyle. Şöyle. Manzara harika. Gezgin Öğretmen Kütahya Kalesi'nde. Evet, şu an Kütahya Kalesi'nin içindeyiz. Gördüğünüz gibi surlar mükemmel. Her yer tarih kokuyor. Kütahya Kalesi. Evet, şöyle. Hemen burada içerisinde cami de var. Evet, Kütahya Kalesi'nde cami de var. Gördüğünüz gibi camiye doğru yol var, gidiliyor. Evet, değişik açılardan Kütahya Kalesi.
Gezgin öğretmene merhaba diyebilirsiniz.
Merhaba. Merhaba.
Kahramanmaraş'tan Tavşanlı'ya gelen Gezgin Öğretmen.
Efendim? Gel.
<laughs> Gel Gamze.
Gezgin öğretmenmiş.
Evet.
Merhaba.
Çay içeceğiz. Çay ikram ettiler Gezgin öğretmene. Ben de memnun oldum.
Çok memnun olduk.
Biz de memnun olduk.
Teşekkür
Evet, Muhammed Ustam patatesli ve haşhaşlı gözlemeler attı. Gözlemeler pişiyor burada. Güzel. Muhammed Usta gözlemeleri hazırladı.
Öncelikle
Patatesli gözleme ve sade gözlememizi kesiyor Muhammed.
bu sade gözlememiz. Haşhaşlı, yani sade derken haşhaşlı gözlememiz.
Evet, sade haşhaşlı gözlememiz hazır. Şimdi patatesli gözlememizi de kesecek Muhammed Usta. Kütahya Kalesi'nde kale içi.
Kütahya Belediyesi İşletme ve İştirakler Müdürlüğü tarafından işletmesi yapılan Hisar Kır Kahvesi.
Evet, şu an kale içinde Hisar Kır Kahvesi'ndeyiz.
Gözleme mutfağındayız şu an.
Evet.
Bu patatesli gözlememiz. Bu da peynirli gözlememiz.
Peynirli gözlememizi de kesiyor Muhammed Usta. Mükemmel bir lezzet oldu gerçekten. Şöyle.
Biz haşhaşlı ve peynirli içli gözlemelerimizin hepsinde hamurunda haşhaş kullanıyoruz.
Evet.
Özelliğimiz, farkımız da bu.
Evet, Muhammed Ustam'dan bilgi alalım şimdi burada hazırlanan yiyeceklerle ilgili.
Öncelikle hoş geldiniz. Hisar Kır Kahvesi Kütahya Belediye İşletmesi'ne ait Hisar Kır Kahvesi'nin gözleme mutfağındayız şu an. Burada çıkarttığımız ürünler tosunum yapıyoruz. Yöresel mercimekli tosunum.
Evet.
Gözleme çeşitlerimiz var. Peynirli, patatesli, haşhaşlı. Aynı zamanda kıymalı pide yapıyoruz.
Evet, kıymalı pide şu an gördüğünüz gibi.
Kır pidesi şeklinde.
Hemen yanında tost var.
Evet, tostumuz var. Tost çeşitlerimiz var. Şu an burada gördüğünüz karışık tostumuz. Sucuklu ve kaşarlı yapıyoruz. Yanında kendimizin hazırladığı kendimize özel sosumuz var.
Özel sos var. Hemen yanında simit.
Sabah ve öğle saatlerinde simit servisimiz var. Bu şekilde. Tavsiye ederiz.
Muhammed Usta'ma teşekkür ediyoruz verdiği bilgiler için.
Biz çok teşekkür ederiz.
Gezgin Öğretmen.
Kütahya Belediyesi İşletme İştirakler Müdürlüğü olarak.
Evet, Gezgin Öğretmen YouTube.